Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün erken erişim oyunlara bakıyoruz. Birçok erken erişim oyunu var. Yerden çok bilmece oyunu diyebiliriz. Aklımıza yüklenecek çok oyun var. Bunların hepsini teker teker gelmesini istiyorsanız ayrı ayrı bir video şeklinde lütfen beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Ve bu hatalarla olacağı için en başta kızabiliriz, sinirlenebiliriz ama çünkü erken erişim bir oyun. Bildiğiniz güzel oyunlar varsa görmenizi istediğiniz, onları da söyleyebilir, yazabilirsiniz. Şu şekilde birçok erken erişim oyun var. Rastgele yükledik ama şöyle yapalım bir yükle. Hmm. Yok mesela şu anki şeyde ama güzel bir oyunsa şayet size de gelir. Bilmenizi isterim. Şöyle. O farklı bir oyunda. Bunlar büyüklensin. Ama şunların hepsine bakacağız. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit bir dünya oyun var. Tabi bu oyun içindeki oyunları da hariç tabi en baştan seçemiyoruz. Nasıl anlatabilirim size? Rastgele bir tane seçeceğim ama hoşuma giden bir tane seçeceğim. Aa, rastgele girdi. Burada bir erken erişim yazıyor zaten hepsinde de. İlk denen kişilerden biri siz olun diyor. bir milyon indirmiş. Hangisi şu muydu? Erken erişim olmasına rağmen bir milyon indirilen bir oyun. Yani maşallah. Şu on bin indiren olmuş. Neden oldu da belli. Oyun ne kadar kolay ve basit olursa o kadar çok indirilen oyun oluyor diyebilirim. Neyse, izleyen herkese teşekkür ederim. İstediğiniz bir oyun varsa lütfen yazmayı unutmayın ki bize çekelim. Size ona göre atalım. Görüşmek üzere.